İnsanın hayatında ne vardır? Özel anları, özel yerleri vardır. Mesela diyelim ki özel odası, yatak odası, yatağı. Aynı şekilde ölümden sonraki de mezarı da adeta onun ne gibi özel odası. Bundan sonraki hayatında onun neydir adeta ebedi istirahatgahı olarak düşünmek lazım. Peki oraya bir yakını tarafından da olsa benim mezarımı onun mezarının içine koyun, onun üstüne defnedin anlayışı, sen kendi lehine bir şey düşünebilirsin, hatta maddi veya efendim bir takım menfaat, çıkar vesaire şeyleri önceleyebilirsin. Ama öbür insanın mezarına veya onun ruhunu muazzep kılmaya hakkımız var mıdır? Yani böyle bir vasiyeti de ne yapmamız lazım? Sorgulamamız. Yani ileri sürülen mazeret. Nedir ileri sürülen mazeret? Efendim büyük şehirlerde bazı mezarlıklarda istenildiği gibi istediğim ölçülerde veya para ödemeden, mali bir külfete katlanmadan ben ne yapamıyorum? Orada mezar bulamıyorum. O halde yıllar önce ölmüş bir yakınımın üstüne parasız, külfeti az bir şekilde yapayım anlayışı, kusura bakmayın, dünyevi veya çıkarcı menfaat ondan sonra diyelim ki ihsas ettiren nelerdir? Davranışlardır. Lütfen e, bir mezarı bir başka bir mezarın üstüne zorunluluk olmadıkça, bir mücbir sebep olmadıkça ne yapmayalım? Bu işe kalkışmayalım. Hatta bunun vasiyetini dahi etmeyelim.